Hocam, hoca, komünizm yıkılalı yıllar oldu. Hangi devirde yaşıyorsun? Emre Yıldırımer. E, peki bu P K K olayı ne? Niye devlet görüşmeler yapmak durumunda kaldı P K K ile? Niye Güneydoğu'da da hop oturup hop kalkılıyor? Niye bölünme tehlikesi had safhada? P K K, Marksist, Leninist, Komünist, Stalinist bir örgüt. E sen diyorsun komünizm yıkılalı yıllar oldu. O senin kafanda yıkılmış. O D H K P Ç mi nedir?
Evet.
E bak sokaklarda yeri yerden oynatıyor. Hani yıkıldıydı? Ellerinde tüfeklerle falan geziyorlar sokakta.
Tabii. Burak Can'ı öldürdüklerini de açıkladılar hocam.
Mesela açık açık söylüyorlar. Biz diyorlar şehit ettik diyorlar. Yani.
Evet.
Açık söylüyor adamlar. Seçim bürolarını da biz yaktık diyor.
Tabii.
Kundakladık diyor. E sen de diyorsun komünizm yıkıldı, yıkıldı. Niye diyorsun bunu Emre Yıldırımer? Belki iyi niyetle diyorsun ama bilmeden şeytana hizmet ediyorsun. Sen yıkıldı diyeceksin, insanlar da tedbir almayacak. Tedbir almayacak ve komünizm gelişecek. Senin gibi adamlar bunu diye diye işte P K K böyle palazlandı, güçlendi ve Güneydoğu'da böyle amansız bir güç haline geldi.
Tabii.
Değil mi bak? Devlet de müzakere ediyor artık. Adamlar yani. Yok federasyon, yok şu bu, yok o. Yüzlerce, binlerce şehit cenazesini evlere gönderen örgüt kimdi? Marksist, Leninist, Komünist, Stalinist, P K K örgütü. E sen de böyle bir örgüt yok, böyle bir yapılanma yok, böyle bir komünist tehlike yok diyorsun.
Evet.
Devlet katrilyonlar harcadı Güneydoğu'da. Daha halen de harcıyor. Ateş üstünde oturuyor devlet orada. Birçok parti gidemiyor Güneydoğu'ya. Propaganda yapamıyor. Birçok yere girilemiyor. Birçok mahalleye girilemiyor. Sen de diyorsun ki yok. Komünizm tehlikesi yok. E senin gibi yan gelip yatacağız. Olmaz öyle şey.